Ben Tokatlıyım, Tokat doğumluyum. Babam Erzincan doğumlu. Tokat'ta doğma büyümeyim. otuz beş senedir de burada yaşıyorum. Bir kızım var, bir oğlum var. İkisi de evlendi gitti. Kaldım tek. Duygularım, çocuklarım benden kopmasın. Her zaman benim yanımda olsun istiyorum. Beni de atmasın. Beni de unutmasınlar. Türbeye de Allah milletimize, kötü insanları korusun bizden. Bize he, inancımıza göre Allah bizim iyi niyetimize göre versin. Bütün milletimize. Kötüleri başımızdan alsın, silsin, süpürsün, götürsün. Derdimize derman olsun, şifa olsun. Ne bileyim, şu an duygularım çok karışık.
Uğur Mumcu Cemevi yönetimindeyim. İlk defa e, Pirim'e geliyorum. Bütün e, yönetimime, herkese, gelen bütün canlara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kartal Cemevi'nden e, geliyorum. Uğur Mumcu Cemevi'nden. Bu gül benim gülüm. Evlatlarıma diktim. Dört sene önce geldim. Kızım burada semah döndü. E, buradaki Akdeniz Üniversitesi'ni kazandı. Geldim, kurbanını kestim. Bu sene tekrar kurban getirdim. Tekrar çocuklarımın kurbanı vardı. Abdal Musa'dan şifa buldum, şefaat buldum. Tekrar geldim, tekrar tekrar geleceğim. Yani hüzünlüyüm, mutluyum. Yani böyle.
Şey, Uğur Mumcu Cemevi'nden geldik. Oğluma dilekler dilemeye geldim. İyilikler, sağlıklar dilemeye geldim. Oğlum felç oldu, yatıyor. Çocuklarım Allah hayırlı hayırlı işler vere, aşlar vere, uzun ömürler vere torunlarıma, kızıma, oğluma. İyilik, şifa vere.
Eee, ilk defa geliyorum. Çok huzurluyum, çok mutluyum böyle bir etkinlikte bulunduğum için. Allah herkese buralara gelmeyi nasip etsin. Eee, yani sonuçta e, kültürümüzü insanlara e, tanıtmak, aktarmak güzel bir şey.
Biz Finike'den geliriz. Ee, yılda en az on sefer, on beş sefer ziyarete geliriz buraya müsait olduğumuz zamanlar Abdal Musa Dergahı'na. Buraya geldik mi daha da bir içimiz hoş olur. Ee, biz Kafi Baba var bizim Finike'de de Kafi Baba türbemiz var. Biz Kara Yağmur Ocağı'ndanız dede. Ee, her zaman geliriz, bizim buranın törenlerine katılırız. Bu yıl töreni olmadı işte, yaş iki yıldan beri tören olmadı. İnşallah ileriki günlerde törenleri bu virüs dolayından memleketimiz, bütün insanlar kurtulur. Burada da yine aynı törenlerimizi, etkinliklerimizi bütün canlarımızla birlik, beraberlik inşallah o günlerde Allah bize nasip eder. Biz Abdal Musa Efendimizin dergahının ziyaretlerini boşlamayız. Yani geliriz burada adaklarımızı, kurbanlarımızı keseriz. Bütün bizim köyümüzün canları da katılır, gelirler.
Uğur Mumcu Cemevi ile beraber Dergahımıza geldik. İlk sefer geliyorum. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Allah cümlemizin dileğini, muradını versin. Çok teşekkürler ederim.
Ee, Uğur Mumcu e, Kartal Cemevi ile e, Pir Abdal Musa Türbe'yi ziyarete geldik. Ve gayet güzel, huzurlu, çok saadet bulduğumuz bir yer. Çok değerli bir e, zat yatıyor. Yani Pir-i Sina diye anılıyor. Yani değişik isimlerle de anılıyor ama e, bilinen gerçeğiyle Abdal Musa olarak biliniyor burası. E, bin dört yüz yıl belki daha fazla zamandır burada e, bulunuyor. O yüzden çok mutluyuz. Yani böyle Allah herkese nasip etsin diyoruz. İnşallah Allah herkesin buraya gelmesini ve görmesini diliyoruz. Ee, güzel, maneviyatı güzel. Yolumuz, birliğimiz daim olsun. Hak Muhammed Ali herkesin yardımcısı olsun diyorum.
Ee, Uğur Mumcu Cemevi ile beraber bugün e, Pirimiz Abdal Musa'yı ziyarete geldik. Uğur Mumcu Cemevi olarak bu sene e, birçok hizmetlerine nail olduk. Önce Hacı Bektaş gezisini düzenledi Uğur Mumcu Cemevi. Pir Abdal Musa ziyaretini birlikte yaptık. Burada olmaktan, bu insanlarla olmaktan son derece mutluyuz.